He, rahmetli Ahmet abi.
He, baştan da ha. Ha bu he mi?
He. Bu da askerlik yine Ahmet abi.
He.
Bu da Kemal abiyle Ahmet abi yine.
He.
Ahmet, he. Bu babam İsmail abi İbo dayı.
Hmm.
Bu da İbo dayı zaten.
Bu da İbo dayı he.
He. Ha Tasur da burada bak.
Ha bunları tanıyorum ben işte.
He.
Bunlarla bunları benim aklım şeyimde var.
Aynen. Bunlar da o işte kardeş.
Burası şey normal salonu değil mi enişte burası?
Yok bura misafir odası.
Misafir odası.
He.
Bizim o küçük evdeki misafir odasına benziyor şeyine.
He mi?
Tabii.
Aynen.
Aynı işte oranın şeysi gibi. Evet enişte yürü bakalım.
Burayı sonradan yaptılar.
Mutfak yaptılar he mi?
He. Ben ha buranın şimdi yakan bir. Evde buranın şey.
Heh.
Burası eski ev işte. Burada ayrı bir ev.
Evde ama he mi?
He.
Ha.
Takımlar şeyler koymuş.
Hakikaten ha heykelere meykelere baksana. Hmm.
Ha burada da oturuyorlardı.
He.
Ocaklık.
Ben buraları hiç hatırlamıyorum. Ben buraya geldiğimi de hatırlamam ki nereden?
Gelmezdi ki neye gerçek etmedin ki tabii.
Yok canım.
Aynen.
Burası ocaklı. Aynı bizim bizim oradaki şeysi işte.
He. Aynen.
Taştan mı enişte kerpiçten mi? Şeyden mi?
Vallahi taş, buraya taş olmuş bak. Buraya kerpiç. Bu duvar kerpiç.
Bu duvar kerpiç.
He, oraya belli bak.
Şu, ha, şurası taş.
He, oraya taşla örmüşler.
He.
Burada kerpiçtir. Kesin yani.
Tabii.
Ara bölme. Ama ağaçlara bak abisi.
He ya.
Yani bu ağaçlar var ya on asır gider. on asır.
Şey mi bu enişte? Arduç mu?
Ardıç tabii. Ardıç ardıç.
Ya hayır o zamanlar bu ardışlar ne kadar yaşlıymış enişte. Nereden getirmişler bunları ya?
Bilmiyorum ya kurban. Bilmiyorum ki. Baksana çatal yapmış öyle olmuş mu?
Gel gel ha, sol tarafa doğru dön.
Kafanı mafanı vurma bir yerlere.
Hakikaten enişte ya dediğin gibi ya. Bu ağaçlar ne ağaçmış ya.
Kaç senelik ev işte. İşte büyük ev şeyler, büyük evler.
Buraya da yatak koyuyorlar demek ki.
He, aynen.
He, aynı bizim kapıdaki eve benziyor.
He.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Doğru ya, değil mi yani?
<laughs>
Hemen o girişteki salona.
Yazın acayip serin.
Tabii canım ha.
Kışın da sıcak.
Yani şimdi baksana ne kadar serin.
Aa şimdi baksana.
Nasıl serin değil mi? He.
Tabii.
Vallahi.
İlginç ya vallahi.
Asırlık evler.
Kaç tane adamın ömrü geçmiş buralarda enişte.
Hep belki de bir şeyle işte evvel dedeler falan bizim gitmenin hep buradalarmış. Bura aşağı, ağ, ağır. Bu evden ayrılmalar.
He.
Tabii.
Ana. Ha- He ya.
Çirme. Şey iyi iyi.
E iyi aynen. Hayret ya.
Bu tahtanın üstüne koyalım ekmekleri.
Buranın gaz lambaları eksik enişte. Gaz lambalarını almışlar.
İçeridedir. İrfan.
Bir şey sor.
Şimdi kafanızı vurmayın beni. Hakikaten ben hiç görmedim mi onlardan?
He?
Ben de görmedim.
Vallahi gaz lambalarını almış.
Evet, gaz lambası olması lazım da.
Çatıda be, bizim çatıda benim bir tane var.
Asılı olması lazım da bir yerler.
İki tane. Ama nereye koydular bilmiyorum.
Almışlardır yüzde yüz ya illaki. Vay be. Tarih ya işte. Vallahi tarih.
Aha bunu arabanın arkadan getirdi.
Bunu takacağım. Çalışıyor makine.
He. Ulan somun nereye geçsin bırakır mı?
<laughs>
Vay yavrum.
İyi yapıyor.
Aa bu elekleri dün Divri'de kaç para satıyorlar biliyor musun? iki yüz elli lira.
Vallahi.
Yeminle.
Ana.
Anam dedi ki bir tane de alam dedi.
E, zaten pahalı ki.
iki yüz elli lira.
Ee?
Vallahi iki yüz elli lira diyorlar.
Kafayı yemişler.
Yok her şey öyle artık ucuza bir şey yok ki.